Ben böyle cafcaf neyse hiçbirisini almadım. Gördüm ananı, oha lan nereden buldun gerizekalı falan dedim.
Tek şey bu. Buz gibi tutup tutup duruyorum. Sanki dünya hiç dönmüyor.
Sultanım bir şey ister misin? <laughs> Ben gebeyim. Süleyman.
Şaka yapıyorsun.
Bu doğum günü çocuğu.
Şaka yapıyorsun ya.
Doğum günün kutlu olsun.
Oğlum niye şimdi verdi? Şeyle verelim.
Ha, burada.
Bakayım abi, bakayım.
Benim.
Benim olsun.
Benim.
Neyse hediyem için teşekkür ederim.
Ve kurbağaların herpetoloji biliminde incelendiği. Evet hocam, olur.
Sert ama olmuyor, şu parmak böyle kaldı bak. Baş parmak böyle gidiyor. Video bak galiba.
İyi ki doğdun.
Bu kadar doğum yeter.
Teşekkür ederim.
Çekiyorum.
Sağ tarafa gel.
Uzun ince bir yol.
Bacım.
Merhaba.
Doğum günü çocuğu.
Bugün benim doğum günüm, zorla gömlek giydim.
Nasıl hissediyorsun?
İlk defa hayatımda bu kadar utandım. Daha önce hiç doğum günüm kutlanmamıştı. Sıfır şaka, ilk defa doğum günüm kutlanıyor. Herkes bana bir hediye aldı ve çok mutlu oldum. Şu an elimde iki bira var. Büyük ihtimalle sabah uyanamayacağım. Ama şimdiden arkadaşlarımı çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Herkese çok teşekkür ederim doğum günümü kutladıkları için.
Biz de sana teşekkür ederiz. İyi ki doğdun. Kedi olan.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız.
Biz de seni çok seviyoruz. İyi ki varsın Berkay.
Toptan ağladım bebek kutu. Toptan Stitch. Bak gördün. Bak bu aynı şey Labubu toptan elbise.
Hadi şu sandalyeleri öyle koyun. Yemek.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Burada bilimsel bir şey niye vuruyor?
Şu şeyi de alabilir miyim bir tane?
Şey.
Ben toprak çok haklı.
Diyor.
Yavuz Selim Yavaş kanalına abone olmayı unutmayın.
Bunun şeyini çıkaramıyorum sırası. Büyük ihtimal önce bu. Şunu yönü bile çok belli, çok düzensiz şey.
Sevil de sevme, ağlama ağlat, yoksa zehr olur bu tatlı hayat.
Çekme, çekme.
Duygular kaybolur bizim gibi, bu kez değil biraz daha ben sonun başı.
Benim son nöbetim arkadaşlar ve konuşmam böyle.
Yapma ya paşam. Bak sen paşam.
Dipten çıktın. Ortadan
Ha, işte bu şey.
Sen ne yapıyorsun? TikTok'larımızı analiz ediyorsun.
Buna agility diyorlar.
Ne ya?
Saçı. Nasıl ya?
Doğdun İlkım, iyi ki doğdun İlkım. Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
İkisine özel. Ay.
Bana iki pasta kestiler ya, eksik kalmasın diye.
Yerin tutuyor.
<laughs>
Hadi üfle, abartma sen de.
Oo, çok
Karışma.
Ay bak, burada arkadaş oldular.
<laughs>
Ya, evet. Değil mi ama?
Hakikaten burada mı oldu?
Evet, burada oldular.
Hadi ben kaçtım. Ben kaçarım.
Gel gel.
Efendim?
Hadi bir, iki, üç, üfle. Üfle. Evet.
İyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Maytap yakacak beni şimdi.
Çabuk dilek dile bak.
Diyor gönlümün efendisi. <laughs> Durdurun, onsuz olamam artık. Yaktın gururumu <laughs> uzaktan.
Adam da cringe oldu.